Kara köpek.
Göklerde kartal gibiydi.
Olur olur yeriz.
İncinmişsin dedi.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Kimdir bu yarrak?
Amına kodumun hayatı.
Al o Dürbük ananın amına.
Vuruşu.
İşte götten verdi verdi verdi.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Çek çek çek.
Ceza yine üzgün küstüm halime gözyaşı. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Hüso'yu öldürdüm abi.
Fast life, fast life rally.
Bak şimdi orospu.
Ceza yine üzgün küstüm halime gözyaşı var sokaklarda bela.
Hüso götten verdi verdi verdi.
Verdi verdi verdi. Liebe dich im Winter und Sommer, Frühling und Herbst.
Hüso'ya götten basan kalmayacak dert.
Verdi verdi verdi.